Oyunculuktan da anlıyor artık çünkü o kadar çok şey var ki. Hele hele internet olduktan sonra dünyanın en iyi olaylarına, en iyi filmlerine ulaşma imkanınız parmağınızın ucunda.
Evet.
O zaman artık Türk televizyonculuğunda da, Türk sinema sektöründe de kötüye yer yok. Olmamaya başladı.
Yaşasın kötülük diyoruz bazen ki iyiler görünsün diye.
Evet. Ama kötülük yaşamasın hiçbir zaman.
<laughs> Çok mu acımasız oldu? <laughs>
Yok ama öyle de
Bu programa hala talep var mı?
çok.
Sizin sunduğunuz programa.
Çok.
Hala isteniyor mu hani bir daha yapmanız tekrar tekrar?
Çok. Çok. Yani şöyle, ben o programın aşağı yukarı bir 100 küsur bölümünü YouTube kanalında yayına soktum.
Hı hı.
Yani günde hala en az 100-200 izleniyor o program ve gelen mesajlar, fanları kurulmuş bugün bile.
Evet.
Yani fanları var o programın. Bana ulaşmaya çalışıyorlar, ulaşıyorlar da. Ama artık o tarz bir program yapmak yapılabilir.
Hı hı.
Yapılabilir ama çok iyi bir ekip gerekir.
2014 yılında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hayatını anlatan Kod Adı Koz filminde başrol oynadınız. Önce size aslında İngiliz ajanı rolü verildi.
Evet.
Sonra değiştirildi.
Başka bir arkadaşımız oynuyordu Cumhurbaşkanımızı. Bir şekilde ayrıldı yani filmden. Filmin yapımcısı aradı beni.
Uğur Bey.
Cem Uğur Bey, Cem bir görüşebilir miyiz seninle dedi. Görüşelim dedim. Gittik. Yani dedi, bu rolü senin oynamanı düşünüyoruz dedi. İster misin dedi. İsterim tabii. Şöyle isterim. Siyasi bir film. Evet ama ben şunu iyi biliyorum ki o filmde anlatılanların hepsi gerçek.
Evet.
Gerçek. Eğer bunun hakkında kuşkum olsaydı oynamazdım.
Hı hı.
Çünkü bir manipülasyon olabilir, bir şey olabilir. O tarz bir işin içinde de evet herkesin, hepimizin bir siyasi görüşü olmak zorunda zaten.
Hı hı.
Ha, olmayabilir ama bunu sanatıma bu şekilde manipülasyon şeklinde yansıtmayı uygun görmedim hiçbir zaman. Ama olayları ben bildiğim için biraz araştırmacı yönüm de var.
Evet.
Okumayı da severim, incelemeyi severim. Kabul ettim ve bir yaşayan bir ülkenin Cumhurbaşkanını, o zaman başbakandı, oynamak, eğer yanlış bir şey yoksa işin içinde, bakın bunu tırnak içinde söylüyorum, yanlış ve bir manipülasyon yoksa benim için, her oyuncu için bir şereftir.
Hı hı.
Ben Atatürk'ü oynamaktan da şeref ve gurur duyarım. Fidel Castro'yu da keşke oynasam, Che Guevara'yı da keşke oynayabilsem.
Peki canlandıracağınızı düşündüğünüzde neler hissettiniz?
Şöyle araştırdım tabii yani.
Hı hı.
İnceledim.
Hı hı.
İnceledim. Birebir aynı yapmanın da çok anlamı yok. Zaten yapamazsınız yani. Kimse birebir başka bir kimseyi canlandıramaz. Ama yakın olmasını tercih ettim. Onun için biraz inceledim, baktım. Başka bir şey hissetmedim. Çünkü bu bizim işimiz.
Yaşayan bir kişiyi canlandırmak risk mi? Yani senaryoyu riskli buldunuz mu bu anlamda?
Risk. Risk. Çok risk. Çünkü bakın bir Fatih'i canlandırmak kolay. Çünkü onun veya herhangi birini, işte bugün görüyorsunuz Ertuğrullar var, Osman Gaziler var.
Hı hı. Evet.
Onun hakkında herkesin kafasında bir imaj var. Sizin imajınız Osman Gazi için başkadır. Bazısının hiç yoktur.
Evet.
O gördüğünü o kabul eder ki öyle oluyor zaten. Ama birebir yaşayan ve günlük hayatımızın içinde direkt olarak bulunan bir kişiyi oynamak risk. Çünkü yanlış bir şey yapabilirsiniz ama birebir de ben oyum demiyorsunuz zaten.
Tabii ki.
İşte o çok ince bir nokta. Orada biraz zorlanmadım da çok araştırmam, çok düşünmem gerekti.
Senaryo yönlü müydü? Yani içinde aşk, aile dramı vesaire hiçbir şey yoktu.
Hayır hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani ama bir dönemin tarihine, evet seversiniz sevmezsiniz bugünkü yönetimi ama bir dönemin tarihine imza atmış.
Hı hı.
Bugün pek anlamıyoruz ama bunlar tarihe geçecek olaylar.
Tepki aldınız mı Cumhurbaşkanımızı canlandırdınız diye?
Aldım tabii. Aldım tabii.
Olumlu olumsuz?
Olumlu da çok aldım, olumsuz da çok aldım. İkisi de benim için evet, sanatım için yapılan eleştiriler her zaman en azından düşünürüm, doğru mudur değil midir?
Hı hı. Evet.
Ama yönlü, sen niye onu oynuyorsun? Niye oynamayayım kardeşim? Yani üstünde bile durmadım.
Hı hı.
Olumsuz eleştirileri böyle aldım. Yani taraflı. Sen o kişiyi nasıl canlandırırsın? Senin dünya görüşün. Ya benim dünya görüşümle bu başka bir şey.
Siz sanatçısınız.
Sanatçıyım.
Evet.
Tabii ki dünya görüşüme, inandığım şeylere farklı bir şey yapmam. Yapamam da yapmam. Ama ben o filmde anlatılan her şeyin birebir gerçek olduğunu çok iyi biliyorum. Nasıl biliyorsunuz diye sormayın, biliyorum.
Hı hı.
O yüzden de bu bir siyasi şey değil. Bir dönemin ülke tarihine nokta koyacak bir işti o.
Biraz bıçak sırtıydı ama inanarak girdiğiniz bir işti sizin.
Çok bıçak sırtı. Tabii. Sen nasıl oynarsın? Oynama, görüşme. Seni siliyorum. Sil. Sil. Yani ben sana muhtaç değil, muhtaç demeyeyim de yani böyle yanlı görüşüne muhtaç değilim.
Doğru. Tabii köken oyuncu olunca oğlunuz Mert de işin içine girdi.
Girdi.
<laughs>
<laughs> Canım benim. Evet yani görüyorsunuz çocuk olarak da bundan etkilenmemek zor. Çünkü bakın popüler bir iş bu.
Evet.
Yani insanların gözü önündesiniz. İnsanlar sizi tanıyor, seviyor, sevmiyor.
Hı hı.
İlgi gösteriyorlar. Çocuklar bundan etkilenir. Mesela büyük oğlum öyle değil. Büyük oğlum Daha o da bir sanat icra ediyor.
Hı hı.
Yani çok iyi müzik yapıyor bir kere.
Evet.
Grafik sanatçısı, çok iyi resim çizer. O da, ama onun yolu başkaydı, o tarzdaydı. Mert Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudu, tiyatro bölümünde. Sonra konservatuara girdi. Sonra bu pandemiden sonra okuldan ayrıldı, kendi arzusuyla ayrıldı. Ama bu yolda devam ediyor inşallah. İkisinin de yolu bahtı açık olsun.
İnşallah bütün evlatlarımızın. Şimdi baba oğul demişken sizin de babanızla sahneleriniz var.
Var.
Bir tanesi ilişkilerdi yanlış hatırlamıyorsam.
İlişkiler. Televizyonda ilk, ondan sonra hiç beraber olmadık galiba. Olmadık.
Oldunuz Tohum ve Toprak.
O tiyatro sahne, tiyatro.
Ha, tiyatroda oldunuz, ekranda değil. Hı hı.
Ekranda değil. İlişkilerde bir tek beraberdik. Sonra Tohum Toprak, bir de Necati Cumalı'nın Yaralı Geyik diye bir oyunu vardı. Benim de ilk mezun olduğum sene oynadığım. Şöyle orada birinci karşılıklı değildi sahnelerimiz ama birinci perde o karakterin, Duran karakterinin gençliğini ben oynuyordum. Bir 30 sene sonrasını ikinci perdede de babam oynuyordu.
Hı. Ay ne güzel. <laughs> Tohum ve Toprak'ta ki sahne biraz değişik galiba, anlatır mısınız lütfen? Baba önünüzde mi eğiliyordu?
Tohum Toprak, evet.
Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Ben ikinci Mahmut'u oynuyordum Tohum Toprak'ta.
Hı hı.
O da Alemdar Mustafa Paşa, yani benim sadrazamım. Mecburen eğilecek tabii. Eğilip elimi öpüyordu durmadan. <laughs> Gelip eteğimi öpüyordu. Çok gülüyordum başta ya. Hatta o fotoğraf durur evimde hala.
Evet, arkadaşlarımızdan da rica ederiz o fotoğrafı yayınlarlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.